Efendim, DFDS Lojistik Zirvemiz tüm hızıyla devam ediyor. Son oturumumuza geçiyoruz. Üçüncü oturumda ise lojistikte teknoloji ve inovasyon konusunu derinlemesine işleyeceğiz. DFDS AR-GE Merkezi Direktörü Jan Berslen Devrim ve Inspark CEO'su Serdar Susuz bizlerle birlikte olacak. Can Bey, sözü sizlere bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Serdar Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Can.
Merhaba. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben aslında mühendisim, endüstri mühendisiyim. Okulum bittikten sonra da bilişim sektöründe görev yapmaya başladım. Özellikle kurumsal yazılım konusunda ve çeşitli konularla uğraştım. ERP'den başlayıp bir kuruma birçok açıdan bakacağımız, birçok açıdan aslında destek olabileceğimiz bir takım kurumsal çözümlerle ilgili çalıştım. Şu anda da daha çok müşteri odaklı teknolojiler, CRM, bulut bilişim, yapay zeka, bu konularda birçok çalışma yaptığımızı söyleyebilirim. Birçok sektörde, birçok farklı iş modellerinde çözüm sunduğumuzu söyleyebilirim.
Harika. Serdar Bey, lojistik sektörü her şeyin bel kemiği ve olmazsa olmaz. Lojistik sektörü inovasyon ve teknolojiyi kullanabiliyor mu size göre ve daha iyi nasıl kullanabilir?
Evet. Hem lojistik sektörünün bir müşterisi olarak hem de lojistik sektörüne çözüm sağlayan bir kişi olarak aslında son 20-25 yıla baktığımda çok büyük atılım ve gelişim olduğunu söyleyebilirim. Tabii pazar dinamikleri de bunu sağlıyor. Zaten lojistik sektörü inovasyon yapmak zorunda olan bir sektör gibi geliyor bana. Yani inovasyon olmadan herhangi bir lojistik şirketinin sadece taşıma yaparak ayakta kalabileceğini düşünmüyorum aslına bakarsan. Ve inovasyon sadece lojistik sektör için de değil, bütün dünyada fark yaratabileceğimiz, rakiplerimizle arada fark oluşturabileceğimiz bir kavram ve sadece inovasyon demek de bence yetmiyor. Sürdürülebilir inovasyon, sürdürülen devamlı inovasyon aslında continuous innovation dedikleri daha önemli bir kavram gibi geliyor bana. Yani birkaç şeyi inovasyon yapıp ondan sonra hayata geçirip durmak değil, sürekli inovasyon. Zaten Ar-Ge merkezleri de bu yüzden var galiba.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Ben de aynı fikirdeyim. Biz de DFDS'in Türkiye'deki Ar-Ge merkezi ve yazılım merkezinde bu kapsamda çalışıyoruz. Özellikle yaklaşık 70'e yakın yazılımcımız, mühendisimizle birlikte sadece Türkiye'ye değil, DFDS'in bütün operasyon yaptığı ülkelere çözüm üretmeye çalışıyoruz. Örneğin insansız araçların, otonom araçların yönetim merkezini Türkiye'de geliştirdik geçtiğimiz sene. Tabii bu daha da büyüyecek. Söylediğiniz gibi inovasyon, lojistik gibi dinamik bir sektör için çok önemli. Teknoloji çok önemli.
Daha iyi kullanmanın birçok fırsatı olabileceğini ben de düşünüyorum. Sürdürülebilir inovasyon çok güzel bir tanım oldu bu açıdan. Bravo. Peki Türkiye'nin bu açıdan fırsatları nelerdir? Siz nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin konumunu inovasyon ve teknoloji açısından baktığımızda?
Yine aynı şekilde son 10 yılda özellikle kurumların inovasyon konusunda desteklenmesi, Ar-Ge merkezlerinin desteklenmesi, teknoparkların artması, çoğalması, üniversitelerle iş dünyasının bir araya getirileceği çeşitli projeler, kalkınma ajansları, çok fazla şey yapıldı aslında. Ve bence sonuçları da bir noktaya kadar alındı. Lojistik sektörü de bundan faydalandı. Birçok lojistik sektörünün aslında inovasyon konusunda yaptığı yazılım, teknolojiler, işte bu insansız bir takım süreçler yönetilmesi veyahut IoT gibi konular, bunlar aslında çok ileri bir noktaya taşıdı. Hatta başka sektörler galiba lojistik sektöründen de feyz alıp bunları uygulamaya başladılar. Ben öyle görüyorum bizim diğer müşterilerimizden de. Ve yeni iş modellerine de kapı açtı lojistik sektöründeki inovasyonlar. Aslında bu yumurta tavuk gibi sanırım. Yani iki taraflı bir şey. Yeni iş modelleri lojistiğe bir takım fikirler veriyor. Lojistik sektörü de yeni modeller oluşmasını sağlıyor gibi geliyor bana. Türkiye'de bence bu konuda şanslı. Dinamik bir ülkeyiz. Teknolojileri kolay adapte ediyoruz, adapte oluyoruz. Kişiler, bireyler ve kurumlar olarak. Bu yüzden de birçok teknolojiyi ihraç ediyoruz. Bizim de aynı şekilde bir teknopark ofisimiz var. Bizim de geliştirdiğimiz uygulamalar var ve bunları bütün dünyaya sunuyoruz.
Harika. Evet, aslında bu önemli bir konu. Türkiye'nin bu konudaki fırsatına biz de çok inanıyoruz. Özellikle genç bir nüfusumuz var, iyi eğitimli bir nüfusumuz var. Mühendislerimizin hem teknolojiye hakimiyeti çok yüksek, hem iyi derecede yabancı dil konuşuyorlar. Bu yüzden teknolojiyi tüketen tarafta değil de üreten tarafta olmak açısından bulunduğumuz dönem bize bence çok büyük fırsatlar veriyor. Aslında lojistik gibi bir dinamik bir sektör için dünyanın bu kadar hızlı değişiyor olması Türkiye gibi ülkelerde önemli bir fırsat bize çıkartıyor. Statik değil, 6 ayda bir yeni bir teknoloji çıkıyor, yeni bir kavram çıkıyor. Demek ki 6 ay sonra biz başkalarıyla aynı yerden başlayabiliyoruz. Bizim mühendislerimiz hiçbir zaman geride kalmıyorlar. Tabii bu konuya girince, inovasyon, teknolojiye girince bu günlerin en popüler konusu yapay zeka. Ne oluyor yapay zeka dünyasında? Türkiye'de bir şeyler gelişiyor mu? Bizi nasıl etkileyecek gelecekte? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Evet. Aslında yapay zeka uzun süredir konuştuğumuz ve kullandığımız bir konu, bir teknoloji. Yapay zekanın sadece doğru çalışabilmesi için veriye ihtiyacı var. Ve dünyada şu anda çok ciddi miktarda veri üretiyoruz. Geçmişte düşünürsek eğer Kapasitesi daha düşük bilgisayarlar kullanıp çok daha az yerden veriler, bilgiler alıp ve bu veriler genellikle de bizim formatlı dediğimiz, kendi ürettiğimiz, kendi elle girdiğimiz, manuel diyoruz, manuel elle girdiğimiz verilerdi. Fakat artık veriyi otomatik toplamaya başladık. Formatlı olmayan, yani kayıt olmayan verileri de artık anlamaya başladık. Sosyal medyadaki bir kişinin yazdığı bir yazıyı, duygusunu, içeriğini, hangi kategoride olduğunu anlayıp buna otomatik cevap verebilen şeyler yapıyoruz. Bu işin conversation, o ne denir, iletişim tarafıyla ilgili belki ama bunun ötesinde çok fazla şey var ve yapay zeka, yani şimdi devam etsek konuşsak etik kısmına falan gelmemiz gerekir ama oralar çok ayrı konular ve belki ayrı bir oturumun konusu olur. Yapay zeka bizim hayatımızı kolaylaştıracak, kolaylaştırmaya zaten devam ediyor bugün günümüzde hayatımızın içerisinde ve daha da fazlasını yapıyor olacak gibi görünüyor. Ben böyle görüyorum, yani daha işin teknik boyutundan ziyade benim hayatımı kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Evet. Yapay zeka bizim lojistik sektöründe aslında birçok konuda fırsat çıkartacağını biz düşünüyoruz. Bunların bir kısmı tabii çok sık yapılan ve otonom hale gelmesi gereken işlerin basitleştirilmesinde mutlaka işe yarayacaktır. Örneğin aslında farklı farklı dokümanların üzerinden benzer bilgilerin bulunup o bilgilere göre bir takım verilerin oluşturulması, kararların verilmesi noktasında yapay zekanın çok büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Bunun dışında planlama konusunda çok büyük katkıları olacağını düşünüyoruz. Çünkü bir tahminleme mekanizması kurulması, insanın tek başına yapamayacağı çok kaotik veriler içerisinden doğru bir tane verinin çıkartılmasında çok büyük faydası olacaktır. Çünkü lojistik kendisi bir kaos başından sonuna kadar. Siparişin alınmasından tedarik zincirinin en son aşamasında ürünün teslim edilmesine kadar geçen süreçte sayısız paydaş bu işin içerisine giriyor. Sayısız farklı veri üretiliyor ve bunların toplamını bir kişinin tek bir merkezden görmesi mümkün değil. Hatta bunlar şu anda farklı farklı veri merkezlerinde farklı şekillerde duruyor. Halbuki hem makine öğrenmesi hem yapay zeka buralarda bence de çok büyük fırsatlar çıkartacak. Ama tabii son dönemin en popüler konusu yapay zeka beslediğimiz veri kadar akıllı çıkıyor. Kötü bir veri seti ile beslediğimiz sistemler hatalı veriler de üretiyor. Peki CRM'i yapay zeka değiştirecek mi? CRM dünyasını. Sizin uzmanlık alanınız CRM.
Evet, daha çok müşteri odaklı teknolojiler ve CRM. Tabii değiştirdi bile. Eskiden biz ne yapardık? Kampanya bazlı düşünürdük.
Eğer kişiselleştirme yapmak istersek segmentlerden bahsederdik. Bu aslında çok amiyane tabirle, kötü bir tabirle kişileri böyle kovalara koyup hissediyor aslında müşteriler de bunu. Yapılan bir araştırma var mesela bizim tarafımızda, Salesforce.com'un yaptığı bir araştırma bu. Müşterilerin %65'i kendisinin sayısallaştırıldığını düşünüyor, bunu hissediyor. Ama beklenti %80'in üzerinde bir beklenti daha kişisel, ona özel hizmetler ve çözümler sunulması ve bunun aktarılması aslında müşteriye. Bu noktada bizim aslında gitmeye çalıştığımız nokta hyper personalization dediğimiz hiper kişiselleştirme. Yani herkese kendisi için özel ürünler, hizmetler sunmak aslında. Bunu da normal geleneksel yöntemlerle yapmak mümkün değil. Yapay zekayı kullanmadan yapmak mümkün değil. İşte biraz önce aslında bulut bilişimden bahsettiniz. Bulut bilişim olmadan yapmak mümkün değil. Kendi sunucularımızla, serverlarımızla yapmak mümkün değil. Yavaş yavaş böyle çok büyük altyapılar üzerinde çalışan, yapay zekanın nasıl yaptığını bile belki bilmediğimiz, doğru, bazen doğru veriyle, bazen yanlış veriyle ama zaman içerisinde müşteriyi anlayıp daha kişisel, tutarlı ve zengin deneyim yaşatan bir takım çözümlere doğru gidiyoruz. Eskiden biz müşteri odağı koyardık hep. Şimdi deneyimi odağa koyuyoruz. Çünkü hem farklılaşabileceğimiz tek şey deneyim. Lojistik sektörü de böyle, e-ticaret de böyle, bir üretim firması da aslında aynı. Deneyimi ne kadar zenginleştirebilirsek, yaptığımız işin ötesine çıkabilirsek, müşteri o kadar bizimle olmaktan memnuniyet duyuyor. Ya da ne kadar tutarlı olursak o kadar bize güveniyor. Ve kişiselleştirme de zaten gürültüyü engelliyoruz ve ona özel bir şeyler söylüyoruz. Kampanya demiyorum ben artık. Bunlar birer yolculuk. Müşteriyle yaşadığımız yolculuklar aslında yönetiyoruz. Böyle bir dünyadayız CRM konusunda. CRM'in kapsamı çok genişledi bu arada. Eskiden sadece satış, pazarlama, müşteri hizmetleri gibi konulardan bahsederken şu anda e-ticaret, saha hizmetleri, işte bu yolculuklar, kampanyaların ötesinde bir takım şeyler, analitik konusu zaten çok enteresan bir noktaya gitti. Şöyle bir örnek vereceğim. Çok basit bir örnek. Şirketlerimizde e-postayla kampanya yapıyoruz. Kurumsal lojistik şirketlerinden de mailler, e-postalar geliyor. Ne yapıyoruz? Bu e-postaları Belli bir segment, belli bir hedef kitle seçip gönderiyoruz. 100.000 kişiye e-posta gönderiyoruz. En basit örnekle herkesin e-postayı açtığı zaman aynı değil ki. Değil mi? Herkes e-posta da kullanmıyor zaten. Yapay zeka hangi kişiye hangi kanaldan ulaşması gerektiğini, hangi anda ulaşması gerektiğini mesela öğreniyor. Bu büyük bir verimlilik aynı zamanda. Bir yandan da onun ihtiyacı olan zamanda ona ulaşmış oluyoruz. Böyle bir küçük örnekle yanıtlamış olayım.
Evet. Biraz korkutucu da geliyor dışarıdan bakınca, haberiniz olsun. Yani o kadar da kolay değil. Peki bulut bilişim bunu nasıl dönüştürdü bu kavramları?
Bulut bilişimden önce tabii biz çok eskiden beri sektörün içerisindeyiz. Ben sunucuların başında çok sabahladığımı bilirim. Günün sonunda yapmak istediğim şeyi çalıştıramayıp ondan sonra bununla ilgili uyumadan saatlerimi geçirdiğimi bilirim. Fakat şu anda biz bunun büyük bir oranda sebebi de kendimize özeldi. Yani sunucu önümüzde kendimize özel bir sunucu var ve onun üzerinde bize özel sorunlar çıkıyor. Fakat bulut bilişim olduğu zaman sadece bize özel değil, benim gibi birçok kişiye, benim gibi ihtiyacı olan, teknoloji altyapı ihtiyacı olan birçok firmaya, kişiye aynı altyapıyı sunuyor tedarikçiler. Böyle olunca da bana özel problem yaşama ihtimalim çok azalıyor. Çok daha verimli oldu. Ben ne yapıyorum peki o zaman? Ben artık inovasyona odaklanıyorum. Tekrar başa dönersek ben artık inovasyona odaklanıyorum. Ben artık daha verimli nasıl yapabilirim, süreçlerimi nasıl gerçekleştirebilirim ona odaklanıyorum. Biz altyapıyla uğraşmayı bıraktık aslında Inspark olarak şirketimizde. Daha çok uygulamalarla, yazılımlarla ilgileniyoruz. İşte bu verimliliği nasıl yaparız, nasıl oluştururuz, inovasyonu nasıl yaparız gibi konulara eğilme fırsatı buluyoruz. Aksi takdirde direkt işiniz olmayan konularla ilgilenip bir sürü verimsiz zaman harcamak gerekiyor.
Evet, aslında bu lojistik sektörleri, tabii
Bu da bir süreçti bu arada. Yani hani o süreci geçmek gerekiyordu belki.
lojistik sektörü için de çok doğru bir bakış açısı bu. Çünkü öyle bir noktaya geldik ki bütün şirketler belli bir ölçeğin üzerine çıktıkça aynı zamanda birer teknoloji şirketine dönüşmek zorunda kaldı. Bu serverları işletebilmek, sistemleri kurabilmek, destekleyebilmek için. Bunlar şirketlerin ana dayandıkları nokta haline geldi. Bir çeşit omurgası haline geldi. Buradaki süreklilik, sürdürülebilirlik çok önemli. Ama aynı zamanda bu uzmanlık bir yerden sonra yetersiz hale geliyor. Büyüdükçe daha fazla server, daha fazla bulut çiziyoruz, daha fazla kablolar çiziyoruz ama neticede ne harcanan emek ve para geri dönüyor, ne de bu kadar büyük bir birikimi her sektörün içerisine koymak mümkün değil. Ama lojistik kendisi zaten çok yoğun ve çok mesai isteyen bir sektör. Bunun bulut bilişime aktarılması beraberinde Risklerin aktarılması anlamına geldi. İşte bunun içerisinde sadece standartlaşma değil, risk yönetimi var, felaket yönetimi var gibi konular da var. Lojistik sektörü bu anlamda bundan çok ciddi faydalandı. Tabii bulut bilişim bana göre küçük ölçekli firmaların büyük ölçekli şirketlerle teknoloji alanındaki aradaki boşluğu da kapatmış oluyor bir yerde. Çünkü eskiden bu büyük yatırımları, bu büyük sistemleri kurabilmek için bir devasa bir lojistik şirketi, devasa bir nakliye şirketi, depolama şirketi olmak gerekirken artık herkes benzer hizmetleri kullandığı için daha küçük ölçekli yeni başlamış bir şirket de benzer teknolojilere ulaşabiliyor. Çok büyük bir şirketin kullandığı CRM çözümünü ya da ERP çözümünü en azından bir parçasını küçük bir şirket artık kullanabiliyor. Bir çeşit bir demokrasi oluşturmuş oldu, bir benzerlik oluşturmuş oldu diyebiliriz.
Evet.
Peki böyle bir dünyada bir lojistik şirketi müşteri stratejisini teknoloji üzerinden nasıl kurabilir?
Hı hı. <clears throat> Şimdi müşterilerimiz aslında müşterilerimizin ihtiyacını karşılıyoruz. Onların iş problemlerini çözüyoruz. Ve müşterilerimizin beklentileri var ve bu beklentiler sürekli değişiyor aslında. Bizim biraz önce söylediğim zengin, tutarlı ve kişisel deneyimi yaşatabilmemiz için hem kurumlara hem kişilere bizim müşteriyi tanımamız gerekiyor. Yani müşteriyi tanımadan o kişiselleştirmeyi yapmak mümkün değil. Ve bunu yapabilmek için de elimizden geldiğince var olan bütün verileri aslında müşteriyle ilgili bilgileri toplamamız. Tabii böyle yaptığımız zaman da o kadar çok bilgi var ki işte biraz önce bahsettiğim gibi formatlı işlem bilgileri var. Bir yandan da formatlı olmayan tamamen sosyal medyada düz yazı yazdığımız bilgiler de var. Bunların hepsinin bir araya getirilmesi ve yapay zeka tarafından bunların işlenmesi çok fazla oldukları için zaten başka şansımız da kalmadı aslında işlenmesi ve daha sonra bunların yolculuklara veya interaksiyonlara, etkileşime dönüştürülmesi bizim hani bu bulut bilişimden, yapay zekadan, şu anda var olan yeni teknolojilerden ve inovasyondan bu şekilde faydalanabileceğimizi söylüyor aslında bize. Bu büyük altyapılar bulut bilişim olmadan bu verileri saklayamıyoruz, işleyemiyoruz. Yapay zeka olmadan anlayamıyoruz. Günün sonunda amacımız müşteriyi hep anlamak ve biraz önce söylediğim gibi en iyi deneyimi ona sunmak.
Teşekkür ederim. Görünen o ki teknolojide aslında bir eşikteyiz yine ve büyük dönüşümlerden bir tanesi kapımızda. Lojistik sektörü de bu anlamda çok önemli fırsatlar içeriyor kendi içerisinde. Bu fırsatları teknolojiyle birlikte yakalaması lazım.
Hem biz Türkiye'de DFDS olarak bu konuyla ilgili ciddi yatırımlar yapıyoruz. Global olarak ciddi yatırımlar yapıyoruz. Ama paydaşlarımızın da bu fırsatlardan faydalanmasını sağlamak istiyoruz. Serdar Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Misafirimiz olduğunuz için eksik olmayın. Çok sağ olun. Sözü tekrar size bırakıyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Can Bey ve konuğu aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için diyoruz. Evet, DFDS Lojistik Zirvemizin sonuna geldik efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.